Merhabalar arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yedi Ekim Pazartesi günü şöyle. Evet, su falını istemiştiniz. Onu da gördüm yorumlan, yorumlarınızda. Kül falını da istiyorsunuz. Onu da vaktim olunca atacağım inşallah. Çok vaktim olmuyor bu aralar. Koşuşturmaca hep. Bakalım şimdi su falınızda neler çıkacak. Evet, piyango vurmuş gibi sevineceksiniz. O kadar beklediğinize değecek şeyler var ki kimseye aldırış etmeden yolunuza devam edeceksiniz. Gelmiş geçmiş şu ana kadar e, geçirdiğiniz bütün sıkıntılarınızı bu ayın içinde en büyüğünü yaşıyorsunuz şu an. Sıkıntıların en büyüğünü yaşıyorsunuz. Gelmiş geçmiş bütün dertlerinizi unutmuşsunuz. Bu dönemlerde geçecek ve çok rahata ereceksiniz. Hayatınızı yaşama dönemi Kasım'ın ilk haftasından sonra başlar. Maddi, manevi işlerle alakalı gayet de iyi gelişmeler var. Yapacağınız şeyler adım adım tam sağlam anlamda devam edecek. Evet, sizi bir hayal kırıklığına uğratacak biri var burada. Evleneceğiz, evleneceğiz diyor ama kendi inanmıyor. Çünkü ayağa bağlı bir kişi. Bu kişi evli olduğu için de kendini kandırıyor. Yapamayacağı sözleri veren karşınızda bir kişi var. Tutamayacağı sözleri ama sizi de kaybetmemek için oyalıyor şu an. Bunun farkındasınız ama e, maddiyatı da öne süremez. Çünkü maddiyatı çok düzgün bir kişi. E, evi de var, arabası da var, yazlığı da var, farklı gelirleri de var. Yani gelir düzeyi çok yüksek bir kişi. Yani bir bahane uydurma şansı yok. O yüzden dolayı da e, ciddi olmadığını, biraz da olduğunu anlıyorsunuz. Çünkü gidip de mahkemeye verilmiş bir kağıt yok. Gözünüz önünde bir verse mahkemeye e, ve bu anlaşmalıya yanaşsa belki o zaman yüreğinize su serpilecek ama kesinlikle ve bir yıldır da buraya gidip de mahkemeye verilmiş bir kağıt yok. E, siz de kendi kendinizi kandırıyorsunuz, o da sizi kandırıyor bu konuda. Ama bu tarafa baktığım anda evet, aynı durumda çok kişiler var ama e, olumlu olanlar da var aralarında. Çünkü bir yola girilmiş, ev tutulmuş, eşyalar alınıyor, maddi manevi destek var ve artık o eve gitmiyor. Yani eşinin evine gitmiyor. Artık o da olayı kapatmış. Artık yasal artık süreç neyi şey yapıyorsa e, o süreyi bekleyeceksiniz. Gözlerinizin içine artık aşkla bakmayan biri var. Önceden ölüp biten birisi aşkla bakmayışı sizi çok düşündürüyor.
Düzelir mi diye bekliyorsunuz ama biraz zaman alacak düzelmesi. Ticaret anlamında da çok güzel gelişmeler olacak hayatınızda. Ticaret çok süper ötesi olacak. Ee, şu an hayal edemediğiniz bir işin iç, iç, içine gireceksiniz. Yani şu an aklınızda, fikrinizde olmayan bir işlerin içine gireceksiniz ve bu işten e, böyle alnınızın akıyla çıkacaksınız. Çünkü çok para yatırıp da karşılığını alamadan ve e, borç ödemekle çıktığınız işler var. Yani yatırım yapamadığınız gibi üstüne de borçlanmışsınız. Bu işlere pek girmeyeceksiniz. Çok kolay bedeninizi yormadan para kazanmaya başlayacaksınız. Onunla bir arkadaşınız ya da dostlarınız vesile olacak sizi. Kendi işlerine doğru çekecekler. Çok büyük yatırım yap- yapmayacaksınız. Küçük şeylerle büyük kazanışları göreceksiniz ve cepleriniz dolu dolu olacak. Sizin karşınızdaki kişi aileniz kabul etmek istemiyor. Yani kabul de etmeyecek zaten. Ya ailenizden vazgeçeceksiniz bir süreliğine ya da ondan vazgeçeceksiniz artık. Onu siz karar vereceksiniz. Kıskançlık yüzünden bazı şeyleri bitirmişsiniz artık. Bitmiş. Dozunu kaçırttırdığınız e, kıskançlıklar dibe çökmüş hayalleriniz diyelim. Ailesi için evlenmeyen bir genç var. Onlara adamış kendini. Yani maddi manevi çalışıyor ediyor ama hanesindekilere bakıyor. Onlar iyi olmadan ben iyi olamam diye. <clears throat> Pişmanlık var içinizde. Çok kalabalık bir yerde çalışıyorsunuz. Bu kalabalıkta hep sürekli içinizde bir pişmanlıklar, ikiyüzlülükler, dostluklar görmüyorsunuz. Bu yüzden içinizde bu kalabalıkta pişmanlık var. Har vurup parmağı savurmasından bıkmışsınız karşınızdaki kişinin. Siz çalışıp mücadele edip, edip biriktirmeye çalışıyorsunuz. Karşınızdaki kişi har vurup parmağı savuruyor. Elinizdeki avucunuzdaki paraları almak için elin, elinden geleni yapacak kişiler var. Ona da dikkat edin. Kendi paranızı yedirecek misiniz? Kendi geleceğinizi mi e, garanti altına almaya çalışacaksınız? Boşandıktan sonra bütün ailenizden kopmuşsunuz. Kimseyle ya siz görüşmüyorsunuz ya da onlar sizi aramıyor. Yani şu an bir kaçışma var. Bana zararı olacak maddi manevi diye. Herkesin. Kimseye de minnet etmeyeceksiniz.
Stresten aşırı böyle bir baş ağrıları geçiriyorsunuz ve gözünüzün altında bir seyreme var. Baş ağrısı, gözaltı seyremesi var. Elinizi attığınız yerler artık kurumayacak. Tarihini hemen hemen yeni katılanlar olduğu için hemen hemen e, tarihlerini hep söylüyorum ki yeni katılanlar da duysun diye. Kalbinizden, gönlünüzden iki tane bir şeyleri geçiriyorsunuz. İkisi de olumlu. Biri yakın, biri uzakta. Bu borçla ben evlenemem diyen bir erkek yüzü çıktı. Bu kadar borcun içinde ne eve bakabilirim ne borçları ödeyebilirim diye. Bir batağın içinde gibi. Birinizden birinin durumu çok çok iyi olacak. Karşınızdaki kişinin e, mücadelesi var, çalışma azmi var. O da bir şeyler yapacak ama birinizden birinin durumu çok iyi olacak. Geçmişi düşününce çok üzülüyorsunuz. Geleceğe bakarsanız çok mutlu olacaksınız. Üç, üç erkeğin inadından bıkmışsınız artık. Üçü de birbirini yiyor. Üç erkek hanede. Bunlar ailenizden birileri mi? Yoksa artık eşiniz, sevdiğiniz kişiler mi? Üç erkeğin kavgasından çok çok bıkmışsınız. Sürekli bir atışma, sürekli bir tartışma. Bir telefon gelecek. Sizden para isteyecekler. Sizde para olduğunu bildikleri için. Bir borcu da sizin üstünüze yıkmaya çalışacaklar. Ya vermeyip hayallerinize doğru bakacaksınız ya da verip de senelerce alamayacaksınız. İki şıktan başka bir şık yok. Yani e, çünkü karşınızdaki kişilerin alma eli var. Bir daha geri dönmeyesiye gitmiş bir erkek yüzü çıktı. Yani o haneden çıkmış gitmiş ama bir daha da büyük konuşmuş, bu haneye bir daha dönmeyeceğim diye. Siz hala sevginiz bitmemiş bekliyorsunuz. O çoktan her şeyi bitirmiş gitmiş. Sıkıntıya gelemeyen, e, sorumlulukları alamayan e, ve e, yani e, çok fazla e, rahat olmayan yerde kalmayan bir kişi. Nerede para var, nerede huzur var, nerede güzellikler var, o tarafa doğru tercih ediyor bu kişi. Bunun aslında siz çok iyi çözmüşsünüz ama içinize bazı şeyleri kabul ettiremiyorsunuz.
Kendiniz istememişsiniz, kendiniz de şimdi acı çekiyorsunuz. Yani siz bırakmışsınız, şu an siz acı çekiyorsunuz aslında. Sizin bir yüreğinizde bir atamadığınız bir acı var. Sizi bırakmak istemedikçe, bekarlar için söylüyorum bunu. Sizi bırakmak istemedikçe birisi var takıntılı. Sizin onunla bir şeyleri yaşadığınızı düşünüyor. Yanınızdaki kişi. Hiçbir yaşanmış hiçbir şey yok ama karşı taraf takıntılı. Yani belki el ele bile tutuşmadınız. Siz biliyorsunuz onu zaten ama yanınızdaki kişiye anlatamıyorsunuz onu. Her yerden karşınıza çıkıyor. Her yerden karşınıza çıkıyor. Rahat huzur vermiyor gibi. Artık şehrinizi değiştirecek kadar olmuşsunuz yani. Ok gibi saplanmış yüreğinizde laflar var. O söyledikçe gözünüzden yaş gelmiş. Aslında hiç çok alınmıyorsunuz, çok darılmıyorsunuz, alışmışsınız böyle şeylere ama o da psikolojik olarak diyelim. Yüreğinizi dağılıyor karşınızdaki kişi. Mutlu olacağım, mutlu edeceğim diye uğraşmayın o kişiyi hiç. Gitsin kendi kendi kendine e, yara versin, kendi kendine üzmeye devam etsin. Yani onun söylediği laflarla yıkıldım diye oraya çöküp kalmayın. Psikolojinizi etkileyip başka yerlerde kahkaha atıyor çünkü. Tutarsız. Biriniz çok çok iyi yerlere gelecek. Çok çekmişsiniz, öyle böyle değil. Zirveye oturacaksınız. Siz çalışıyorsunuz. Farklı bir yerlerde yiyen bir erkek yüzü çıktı. Bayanlar için söyledim bunu. Siz çalışıyorsunuz. Sizin paralar kalabalık bir yerlerde havaya uçuyor. Bir bayanlı erkekli ortamların içinde. Kazandığınız, çalıştığınız paraları bir daha e, vermemeye çalışıyorsunuz. Vermeyeceksiniz de ama birazcık baskı yapıyor gibi, yalan da çok. Bu kalabalık yerlerde yiyor gibi parayı. Aslında yüzüne bakılacak bir kişi değil. Yani sizin paranızı harcarken vicdanı sızlaması lazım. Çünkü o paraları kolay kazanmıyorsunuz. Kendi parası olsa o kadar har vurup harman savurmaz. Sevildiğinizi de burada düşünmemeye başlamışsınız artık. Seven böyle yapmaz diye. Sizin aile içi ya bir gelini kapı dışarı atıyorsunuz ya bir damadı. Yani kendi kan bağınızda olmayan birini kapının önüne koyuyorsunuz. Tamamen e, istenmeyen bir kişi var burada.
Çünkü çok farklı bir olaylar yaşamışsınız. Telafisi olmayacak şeyler. Ne zaman bir e, böyle bir aile apartmanına veya iki katlı veya yan yana bir eve ayrıldınız hanenizde bir kişiyle. Ondan sonra derin bir nefes alacaksınız. Bu eşiniz mi, oğlunuz mu, kızınız mı? Haneler ayrıldı. Ondan sonra rahat nefes alacaksınız. Sizin hanenize beş tane yerden para girişi var. Ama maaşınız, ama kira geliriniz göz kalması oluyor ve hep sizi böyle e, nazara getiriyorlar. Sizin bir yuvanızı kurtaracak olan bir bayan yüzü çıktı. Bir bayan sizin yuvanızı kurtaracak, <clears throat> barıştıracak gibi gözüküyor. En sonunda işliye, işliye, işliye bir erkeğin gözünü açmış kendi ailesi. Kullanılıyorsun diye. Kullanılıyorsun, parmağında seni oynatıyor diye en sonunda gözü açılmış. Kenara çekilme kararı almış artık. Eski eşin evlendiğini duyacaksınız. Eski eş. Çok da üzülmeyeceksiniz aslında. Sadece direkt düşüneceğiniz şeyler çocuklar olacak. Nasıl bir ortamda yetişecekler? Tek düşüneceğiniz şey bu olacak. Yoksa vicdanınız falan sızlamayacak yani. Sizin arkadaşınız sanki sevdiğinize mi eşinize mi sizi kötülemiş. Laf söylettirmemiş. Dibinizdeki kişi. Siz orada o arkadaşınızla tamamen yollarınızı ayıracaksınız. Yani orada e, bir şeyler anlamışsınız ne, ne, ne duruma geleceğini bu olayların. Gözü var sizin yanınızdaki eşinizde gözü var. Arkadaşınızın, bundan uzaklaşacaksınız. <clears throat> Bir şeyin bedelini <clears throat> ödeye ödeye bitmemiş. Bir şeyin hala o bedelini ödüyorsunuz. Maddi ya da manevi. Sizin aranıza bir soğukluk girmiş. Bir soğukluk girmiş sizin aranıza. Toparlamıyor. O tatlı sözler bitmiş.
Sizden uzakta olan oğlunuzu, kızınızı çok merak ediyorsunuz ama bunlar çoktan dolduruşa gelmiş bile. Yani bir geri adım yok. Veya sizle tekrardan toparlayıp bir araya gelmeniz, bir aile olmanız mümkün değil. Nasıl işlenirse bir çocuk dahi veya bir başkası dahi nasıl işlenirse o şekilde devam eder. Anahtar dağıtacak bir bayan yüzü çıktı. Güce o güce sahip olacak ve anahtarları dağıtacak. Yani bir ev hediyesi gibi. Kendi kendi kan bağında olanlara. Yabancıya değil, dışarıdaki e, kişilere değil. Net bir cevaplar alacaksınız artık. Sıkıştıra sıkıştıra net cevaplar alacaksınız. Bir, bir şeyin satışı da sizi çok sevindirecek. Herkes kendi payını alacak. Şimdi artık gücünüzü gösterme zamanı gelmiş. Maddi, manevi artık gücünüzü göstereceksiniz. Sancılı dönemleriniz bitiyor artık. Maddi, manevi bütün sıkıntılar geride kalacak ve yolunuza doğru bakacaksınız. Sanki buluşalım, son bir defa buluşalım diye çok telefonda size yalvaracak birisi var. Görmek isteyecek, size ısrarla çağıracak. Şimdilik bu kadar. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.